Hadi.
Selamun hello çocuklar.
Hello.
Brookhaven'a hoş geldiniz. Emo Oyunda'nın kanalına hoş geldiniz.
Hello. Yine Emir, Esma.
Yine Esma. Yine Brookhaven'da çılgın maceralar bizi bekliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Anne tanımayacağız ama. Birbirimizi tanımayacağız, tamam mı?
Tamam.
Abi.
Abi mi? Sen kimsin?
Abi.
Hani görmüyorum seni, minnacıksın. Ah, şurada bir çocuk var. Gel bakayım sen buraya.
Abi.
Gel bakayım.
Ben, ben çok fakirim.
Arkadaşlar şurada bir tane çocuk var.
Benim o.
Aman Allah'ım, yerde bir tane çocuk var. Zıp zıp zıplıyor. Çok fakir gerçekten de. Yazık. Yazık, üstüne başına bakın arkadaşlar. Bir de minnacık. Ben sana kıyamam. Gel seni birazcık giydireyim. Gel takip et beni çocuğum.
Önce kıyafetçiye gidelim mi?
Gidelim çocuğum, gidelim, gel.
Ben biliyorum, şuradaydım.
Çok küçüksün, görünmüyorsun kamerada. Azıcık büyüsen mi sen acaba? <laughs>
Anne arabayla gidelim.
Gerçekten çok küçüksün, görünmüyorsun.
Anne arabayla gezelim o zaman.
Arabayla gezelim de seni göremiyorum. Gelecek mi? Atla.
Atlıyorum arabaya, bekle.
Atlayamıyorum, boyun yetmiyor. <laughs>
Aa, biliyorum.
Hadi başaracaksın, inanıyorum.
<laughs> Ya zıpladım ya.
Atladın mı? Heh, tamam, bakayım olmuş mu? Arkadaşlar gördüğünüz üzere sırtımda küçücük mini minnacık bir kız çocuğu var.
Ama süremezsin. Çünkü benim araba.
Evet, süremiyorum çünkü senin.
Hadi atla.
Atladım. Emoş, sana bir şey söyleyeceğim. Sen hakikaten görünmüyorsun küçüklükten ha kamerada.
Anne atla arabaya.
Araba nerede?
Burada.
Ha, tamam geliyor.
Hayır o değil ya. O masale şu ya.
Hangi araba? Ha, motor mu almıştın? Pardon.
<laughs>
Ufaklık, hadi sür gidelim.
Abi hadi gidelim.
Arkadaşlar gördünüz mü pireyi? <laughs> Pire bu, pire pire. Bit bu, bit. Resmen bit ya.
Hadi burası.
Arkadaşlar abone oldunuz değil mi kanalımıza? Olursunuz olursunuz. İşte ufaklık bit karınca. Üstüne başına bir şeyler alabilirsin.
Ya.
Bütün parayı ben ödeyeceğim, unutma.
Abi. Benimle neden dalga geçiyorsun abi?
Azıcık mutlu olsana. Pire gibisin çocuğum. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bit kadar.
Abi, abi.
Ben de şuradan kendime kıyafetler alayım bari.
Bakayım. Oo, güzelmiş.
Parasını sen öder misin?
Öderim öderim, merak etme.
Benim hiç param yok da.
Hiç mi yok?
Hı hı.
Vay pire vay. Hiç mi paran yok senin?
<laughs> Anne orada diye öyle durmuyor.
<laughs> Tamam ya, azıcık gülümse de sana par- bütün paraları ben ödeyeyim. Böyle suratsıza para mı ödenir canım?
Bekle şu kıyafetimi alayım.
Hı.
Ondan sonra.
Tamam, kasada bekliyorum seni.
Kapıda bekliyorum.
Evet, paraları ödeyeceğiz, bırakacağız, gideceğiz.
<laughs>
Şurada bekliyorum.
Anne keşke ben zengin olsaydım.
Dün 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 dün. Hadi hadi şikayet etme, en azından birimizden birimiz zenginiz. Pireyi giydirmek daha kolay. Altında hala yırtık şortlar var. Arkadaşlar bu pire. Hmm.
Çok küçüküm abi ben ya.
Çok küçüksün abim sen ya. Minnacıksın ya. Arkadaşlar gördünüz mü?
Ya. Tamam.
Acele et biraz canım. Video çekiyoruz şurada. Arkadaşlar bizim pire büyüdü gördüğünüz gibi gözümüzün önünde.
Oldu mu?
Üstüne zengin kıyafetleri aldık, hem de altın renkli. Artık güzel oldu. Hadi çıkabiliriz. Parasını da ödedim ben. Nakit, zenginim ya. Oo, güzel oldun ha. Fıstık gibi oldun.
Artık bana bir tane ev alabilirim.
Ev mi? Kıza bak hemen ev istedi ya. <laughs>
<laughs> Karnım aç benim.
Tamam ya.
Karnım karnım.
Hadi yemek yemeye gidelim o zaman. Beni takip et.
Neden yürüyerek gidiyor?
Araba her yer. Ananın karnından arabayla mı doğdun sen? Hı?
<laughs> Anamın karnı.
Burak's Dinner yazıyor. Dinner. Hadi dinner yiyelim.
Anamın karnında arabayla doğdum.
Evet. Neredesin? Şşt, zengin tipli. Gel gel.
Buradayım.
Ne ısmarlayayım sana? Ne yemek istersin yavrum?
Hmm, sosis istiyorum.
Burada sosisli var. Al, verdim sosisi. Al, koydum buraya.
Num num num.
Gel ye ye. Çekinme, ye ye.
Num num num.
İyice doyur karnına.
Num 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 num.
Ha, çok güzel oldu.
Yedim bak.
Yedin mi?
Bitti hadi.
Afiyet olsun.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim dostum. Tararam.
Kendimize ev alalım bir tane.
Ben sana saray alırım ya.
Oha ya.
Saray alırım, takip etsen beni.
Ben alacağım kendime ya.
Tamam. Hani lan sen fakirdin. Kendine saraylar maraylar alıyorsun.
Ama zengin oldum.
Parayı nereden buldun? Ha?
Aa doğru.
Bit. Pire.
Oldu. Bana para verir mi?
Veremem. Ben pinti bir zenginim.
Ya ver ya.
Kendin al, Brookhaven'da her şey sınırsız.
Ya bana be.
Bak şuradan ev alıyorum, sen de karşımdan al ha. Tamam mı? Acaba hangi ev alsam?
Of ya. Abi bana bedava be ya.
Arkadaşlar şu füze evi alacağım.
Bu benim.
Arkadaşlar buraya füze bir ev koyuyorum.
Adı ne ya?
Ev gerçekten füze. Bu ne lan?
Bu ya lan.
Bu ne lan?
<laughs>
Uzaya mı uçacağız? Arkadaşlar Brookhaven her gün kendini aşıyor, yeni yeni şeyler yapıyor. Bu ne ya?
O ne ya?
Aşağıdan aşağı merdivenler iniyor. Yukarıya da çıkıyor galiba merdivenler. Aha aşağı düştüm.
Uzaya mı gidiyorsun abi? Ben.
Uzaya gidiyoruz galiba. Roketin içine bindim şu anda. Havaya bakayım. Neler oluyor burada? Arkadaşlar burası çok korkunç. Geri de çıkamıyorum. Ne olacak?
Nasıl çıkmak? Çıkmak istiyorsun?
Çıkmak istiyorum. Bu evden nefret ettim.
Yok etmek istiyorsun.
Yok etmek istiyorum. Oh be, kurtuldum o manyak evin oradan arkadaşlar. O neydi öyle ya? Siz, siz olun, sakın bilmediğiniz yerlerden bilmediğiniz evleri almayın. Az kalsın beni uzaya roketleyeceklerdi. Ha, Emoş buradan ev almış karşımdan. Onun evine gireyim. Emoş'un jacuzzi'si. Aa, ama içinde suyu yok. Ee.
Tamam ben sana su alırım.
Hemen de geldin ha. Pire seni.
Bak su var.
Bakayım. Nerede su var?
Bak bak orada yuvarlaklar görmüyor musun?
Bomboş. Ha, yeni dolmaya başladı. Gördüm gördüm. Arkadaşlar bu pire bayağı şey biliyor ha. Ah, güzelmiş evinde ha.
Ben pire değilim ya.
O zaman bitsin.
Ya hayır bir de değilim.
Oo, mutfakta elma da varmış. Elmayı da yiyeyim. Al al elmayı. Alamıyorum. Şu dolabı açayım.
Dur ben sana arkadaşlık listesine basayım.
Öyle bir liste mi varmış canım?
Ha şimdi yapabilirsin, her şey yapabilirsin.
Tamam canım.
Bak.
Ta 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 tan ta ta tan.
Ben evleri süpüreyim.
Ben süpürürüm.
Biz bir
Zahmet etme abla. Ben süpürürüm abla.
deprem oluyor.
Aha, evde deprem oluyor. Hemen saklanmamız lazım.
Kaçıyorum.
Deprem bitti, kaçmana gerek yok. Altı şiddetinde olmuş.
Ha?
Altı şiddetinde olmuş.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
<laughs>
Arkadaşlar şuradaki kolayı da alayım. Hiçbir şey alamıyorum ya. Neden?
Arkadaşlık listesine bastım ama.
Ama alamıyorum. Burası neresi ya? Pizza da var. Pizzayı alayım. Pizzayı da alamıyorum. Hiçbir şey yiyemiyorum, içemiyorum. Bıktım bu hayattan arkadaşlar. Gidiyorum ben, abone olun çabuk.
Ben de alamıyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.